Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trigonometride on dokuzuncu testte kalmıştık. on dokuzuncu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi testimizin ilk sorusunu açalım bakalım neler çıkıyor karşımıza. Bir denklem vermiş, bu ikinci dereceden bir denklem. Köklerin içinde x bir ve x iki demiş, tamam. Köklerine sinüs ve kosinüs demiş, buna göre k nedir diye sormuş. Şimdi bu denkleme baktığınız zaman sayısal değer olarak biz neyi bilebiliriz? Kökler toplamını bilebiliriz. Yani aslında sin ile kosun toplamı ne geldi arkadaşlar? üç bölü dört geldi. Doğru mu? Peki kökler çarpımı da sin ile kosun çarpımıdır. O da ne geldi? Eksi k bölü dört geldi. Şimdi bizim elimizde iki tane veri var. Benim bunlarla kullanabileceğim ifade aslında sin artı kosun parantez karesidir. Bolca bununla karşılaştık biliyorsunuz. Sin artı kosun parantez karesini aldığınızda sin kare artı kos kare artı ne gelecektir? iki S C gelecektir. Burası da zaten kaçtır? birdir. Şimdi verilenleri yazalım. Sin artı kos üç bölü dörtmüş. Karesini alırsak ne yaptı? dokuz bölü on altı yaptı. bir artı şimdi iki S C, S C'nin karşılığını ben eksi k bölü dört diyebiliyorsam burayı iki ile çarparsam eksi iki k bölü dört olacaktır. Sonra bu ikisini yer değiştirelim bence. O zaman sol tarafa k bölü iki diye gitsin. Bu da öbür tarafa eksi geçince ne olacak? yedi bölü on altı olacak. O zaman şununla şu sadeleşirse k ne geldi arkadaşlar? yedi bölü sekiz geldi diyebiliriz. Peki bize ne soruyor? K'yı soruyor. O zaman doğru bulmuşuz demektir. Doğru cevabımız nedir? Ceyhan'dır diyebiliriz. Bu ilk sorumuzun çözümüydü. Yani baktığınızda size ne vermiş? İkinci dereceden bir denklem vermiş. E köklerini de vermiş. E senin yapacağın şey nedir? Kökler toplamı ya da kökler çarpımı hakkında yorum yapmaktır. Sayısal değerleri belli çünkü. Geldik ikiye. ikide bize diyor ki x diyor sıfır ile kırk beş arasında bir açı diyor. Cos iki x bölü kök iki eksi iki sinüs x. Şimdi benim yapacağım şey belli. Burada bu cos iki x'i bir açayım. Açarken şimdi hislerime dayanarak büyük ihtimal ben burayı cos iki x'i bir eksi iki sin kare x diye açacağım. Çünkü alt tarafı da kök iki parantezine almak istedim. Bakın şöyle aslında. Alt taraf kök iki parantezinde ne geldi? bir eksi sinüs x geldi. Yalnız orada bir tane neyimiz olacak? Kök ikimiz olacak. Kök iki parantezini aldığımız için. Şöyle oldu alt taraf, değil mi? Şimdi üst tarafta cos iki x'i biz bir eksi iki sin kare x diye açabiliriz. Yarım açıdan. Hocam burası iki kare farkıdır dersen ben de evet oğlum evet kızım bir eksi kök iki sinüs x ile bir artı kök iki sinüs x'in çarpımıdır diyebilirim. Ve gördüğünüz gibi bu arkadaşla bu arkadaş birbirini götürür. O zaman sol tarafta bir artı kök iki sinüs x bölü kök iki kalır.
Eksi sinüs x. Daha sonra da payda eşitlersiniz ki bunun altında bir var. Buraya kök iki yazdığınızda, değil mi? bir artı kök iki sin eksi kök iki sin bölü kök iki olacaktır ki bunlar birbirini götürecek. O zaman bizim cevabımız ne olacaktır? bir bölü kök iki olacaktır. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Yani ikinci sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Şimdi geldik üçe. Şimdi dik koordinat düzleminde O merkezli iki tane çember çizilmiş. Birim çember diye bir şey yok. O, B ve A doğrusal. Birleştirmemiş ama sen birleştirirsen bunların doğrusal olduğunu söyleyeceksin. Ve e, bu noktanın apsisi, bakın oradan da şuradan aşağı dikme atalım. Apsis dediğiniz şey burası oluyordu. Burası dört kosinüsmüş. Şimdi açı, şuradaki açıdan bahsediyoruz. Şu açı x olsun. Tamam mı? O zaman burası nedir arkadaşlar? dörttür. O zaman burası da nedir? dört sinüs x'tir. O zaman P noktası için biz ne diyebiliriz? dört tane sinüs x'tir diyebiliriz. Ordinatı. Yani tabii P için dört sinüs x diyebiliriz. Zaten bize ne demiş? P bölü K M oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. P dediğin şey dört sinüs x'ti. dört sinüs x'i neye bölelim? K M'ye bölelim. K M, şimdi şunu sildim. Bunu da sildim. Burası dörttü. iki iki ayırdım. O zaman burası iki kosinüs olur. Şu O K. Şimdi bunun tamamı iki ise o zaman ben oraya ne yazayım? iki eksi iki kosinüs x yazayım. Şimdi buradan işlem yapmaya çalışalım. Mesela şurayı iki parantezine alsak, değil mi? Yanlış bir şey olmadı herhalde. Evet. Burayı iki parantezine alsak bir eksi kosinüs x gelecek. Ve üst tarafta öyle beklesin. Şimdi biri yok etme metoduyla şuradaki cos x'i açarsak bunun yerine ne yazalım? bir eksi iki sin kare x bölü iki yazalım. Niye onu yapıyoruz? Çünkü bir eksi eksi olsun ki ne yapsınlar? Birler birbirini götürsün. Yani bunun içindeki bir artı olsun. Çünkü aradaki işarete bakıyorum ben. Aradaki işaret eksi olduğu için o zaman kosinüsün içindeki bir artı olsun ki birbirlerini götürsünler. O zaman orası ne geldi? bir eksi bir artı iki. O zaman iki sin kare x bölü iki geldi alt taraf. Bir de yalnız şurada bir iki çarpanı var, unutmayalım. O zaman alt taraf bu oldu. Üst taraf da bu oldu. Şimdi şuraya yazalım isterseniz. dört tane sinüs x bölü dört tane sin kare x bölü iki. Hadi şu dörtleri götürdük diyelim. Tamam mı? Şimdi burada bir yarım açı sinüs x'i şöyle de açsak, iki tane sin x bölü iki cos x bölü iki diye açsak. O zaman şuradaki bir tanesiyle şuradaki bir tanesi gidecek. Elimizde bir tane iki kalacak. Bir de cos bölü sin kalacak. Cos bölü sin'e halk arasında ne diyoruz? Kotanjant diyoruz. Yalnız x bölü ikiden. iki tane kotanjant x bölü iki cevabı bizim doğru cevabımızdır. Yani bu soruda kaçıncı soruydu bilmiyorum. Üçüncü soruydu. Üçüncü sorunun da cevabı Denizli'ymiş arkadaşlar.
Geldik dörde. Şimdi A B C bir dik üçgen. Acaba açısıyla D E açısı acaba. Tamam, şu alfa ile şu alfa. Tamam, okey. Şurada eşitlikler vermişler. C D'yi kaç yazalım? üç yazalım. Şimdi trigonometri olduğu için oran verip oran sorduğu için hani kenar uzunluklarını şu üç, üç x, beş x geometriciler gibi söylememize gerek yok. Şimdi burası üç x, E B'ye ne kaldı o zaman? bir kaldı. E, D E'ye de ne kaldı? iki kaldı. Şimdi şuraya da x diyelim. Şimdi ben tanjant alfanın aslında x bölü altı olduğunu biliyorum. Demek ki bana ne lazım? X lazım. Şimdi ben o x'i nasıl bulayım? Şimdi onu düşünelim. Şimdi mesela buraya beta desek ya da buraya beta desek. Burası ne yapar? Alfa artı beta yapar. Burası ne yapar? iki alfa artı beta yapar. Şimdi ben şöyle bir şey yapsam. iki alfa artı beta'dan alfa artı beta'yı çıkarsam. Yani atıyorum mesela burada tabii tabii yine aynı kalsın. Burası iki alfa beta'ydı. Burası alfa artı beta'ydı. Mesela buraya A diyelim. Buraya B diyelim. O zaman ben B'den A'yı çıkartırsam yine A'yı, alfayı bulurum. O zaman tanjant alfa eksi bir artı çarpı. Tanjant B nedir? X'tir. O zaman buraya da X yazdık. Peki tanjant A nedir? Değil mi? Burası A olacaktı tanjant A. O da X bölü üçtür. Buraya da X bölü üç yazdık. Buraya da X bölü üç yazdık. Peki tanjant alfanın karşılığı neydi? X bölü altı idi. Onu da buraya yazdık. Şimdi buradan şu eşitliği sağlatmaya çalışalım. O zaman X bölü altı eşittir. Şuradayız. X eksi X bölü üç ne yapar? iki x bölü üç yapar. Bölü. Şimdi şuradayız. Orası ne yaptı? bir artı x kare bölü üç yaptı. İçler dışlar yapsak x artı x küp bölü üç eşittir altı, iki, on iki x bölü üç, yani ne yaptı? dört x yaptı. Bu x'i de bu tarafa attık. üç x yaptı. X küp bölü üç. İçler dışlar x küp eşittir dokuz x, x kare eşittir dokuz. X de buradan kaç gelecektir güzel kardeşim? üç gelecektir diyebiliriz. Demek ki x kaç bulduk? üç bulduk. Peki bana ne soruyordu? Tanjant alfayı, yani buraya üç yazarsanız üç bölü altıdan cevabımız ne gelecektir? bir bölü iki gelecektir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız dördüncü soru için Bursa'ymış. Geldik beşe. Merkezleri aynı ve ok yönünde aynı anda döndürülen iki çarktan dıştaki eşit sekiz eşit parçaya. Tamam, bunların her biri kırk beşer derece o zaman üç yüz altmışı bölersek. İçteki de altı eşit parçaya ayrılmıştır. O zaman bunların her biri de altmışar derece. Bir tam dönmeyi dıştaki çark sekiz saniyede yapıyor. O zaman tamam. Yani kırk beş dereceyi bir saniyede alıyor. Değil mi? Şimdi sekiz tane kırk beş okey oldu. İçteki de altı parçaya ayrılmış. Her biri de alt, toplam altı saniyede dönüyorsa o zaman içteki de altmış dereceyi bir saniyede dönecek. Demek ki dıştaki saniyede kırk beş derece dönerken içteki altmış saniyede dönecek. Yorumu yapabiliriz.
Çarklar aynı anda ok yönünde, yani pozitif yönde yüz altmış dört saniye dönüyor. Şimdi bunun sekiz tanesi ne yapıyordu? Tam tur yapıyordu. O zaman yüz altmış dördü sekize bölerseniz elinizde ne kalır? dört kalır. Demek ki bu arkadaş dört kere daha dönecek. dört saniye daha dönecek. dört saniye dönmesi demek kırk beş çarpı dörtten yüz seksen derece daha dönecek demektir. Yani şuradaki B bir buraya gelecek. Burası B iki olacak. Burası B üç olacak. İşte burası B altı oldu gibi düşünebiliriz. Peki yüz altmış dördü ne yapalım? Bu sefer de altıya bölelim. altıya böldüğünüz zaman yüz yirmisi gitti kırk dört, kırk ikisi gitti iki. Kalan iki. O zaman yüz altmış dördü altıya böldüğünüzde kalan iki. Ben nasıl böldüm? yüz altmışa en yakın kafamda altının katı ne var? yüz yirmi var dedim. yüz yirmi çıkardım kırk dört. kırk dörtten de kırk iki çıkardım. Bir de altının katı. iki kaldı. O zaman kalan ikiymiş. O zaman bu da altmış dereceden yüz yirmi derece dönecek. O zaman A bir buradaydı. A bir buraya gelecek. A iki burada olacak. A üç burada olacak gibi ilerleyecek. Peki bana ne soruyor? A bir O B iki. A bir O B iki. O zaman aslında bir tane A bir ile A iki arasındaki mesafe, bir tane de B bir ile B iki arasındaki mesafeyi soruyor. Yani bir tane kırk beş derece, bir tane de altmış derece. Topladığınız zaman ne yapar? altmış derece. Oo, salladım. yüz beş derece yapar. Yani bana neyi soruyor? Tanjant yüz beşi soruyor. Hmm. O zaman biz tanjant yüz beşi hesaplayacağız, öyle mi? Yani kırk beş artı altmış. Bakın tanjant kırk beş artı x güzeldir, hoştur. Bunu bilin. Mesela tanjant kırk beş artı x şöyledir. bir artı tan x bölü bir eksi tan x diye açılır. O zaman ben bunu bir artı tan altmış bölü bir eksi tan altmış diye bileyim arkadaşlar. Bak bu tan kırk beş artı x güzeldir. Mesela burası eksi olsaydı bu eksi olacaktı, bu artı olacaktı. Cuk diye geliyor. O zaman tan altmış kot otuzdur. Kot otuz da kök üçtür. O zaman bir artı kök üç bölü bir eksi kök üç çıkar. Mesela buradan bir artı kök üç ile çarptığınız zaman üst taraf bir artı kök üçün karesi bölü ne yapar? bir eksi üçten eksi iki yaptı. Üst tarafın karesi ne yapar? üç bir daha dört artı iki kök üç yaptı. dört artı iki kök üç eksi ikiye bölersek eksi iki eksi kök üç çıkacaktır. Sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Geldik altıya. altıda ne yapmış? Şekil birde verilen sarı ve mavi renkli üçgenlerin iki tanesi alınıp üçgenlerin C köşeleri çakışacak şekilde birleştirildiğinde şekil iki oluşturmuş. Yani bunlardan ikişer tanesini almış, buraya yerleştirmiş. Peki tamam. A B kaçmış? dörtmüş. Bacım kaç? sekiz. D kaç? beş. Peki. E peki şöyle olmaz mı? Bu alfa mesela bu alfa, bu beta, bu beta. O zaman bu alfa, bu beta. O zaman alfa ile beta'nın toplamı kaç derece gelir güzel kardeşim? kırk beş derece gelir. İkişer tanesi doksan sa.
C köşeleri çakışacak şekilde birleştirildiğinde şekil iki oluşuyor. C E kaç santimdir demiş. Ha. Şimdi bak sen bu açının tanjantını biliyorsun. Bu açının tanjantını biliyorsun. Sen bu açının tanjantını merak ediyorsun. Çünkü onu kullan ki sen buradaki C E'ye ulaşabil. O zaman ben ne yapayım? Bilinenleri bir tarafa toplayayım. Yani kırk beş eksi beta neye eşitmiş? Alfa eşitmiş. Sonra buradan işlem yapalım. Bak biraz önce kullandığımız ifadeyi şimdi rahatlıkla söyleyebiliriz. Nereye yapalım? Şu yerimiz var mı burada? Var. O zaman ama güzel bir yer olsun, temiz olsun. Şurada yapayım. Mesela tanjant kırk beş eksi beta. Bunu nasıl yapıyorsun biliyor musun? bir eksi tan beta bölü bir artı tan beta yapıyorsun. Tan beta nedir? bir bölü iki. bir eksi bir bölü iki bölü bir artı bir bölü iki yapar. O zaman üst taraf ne aldı? bir bölü iki. Alt taraf ne geldi? üç bölü iki. Bunları birbirine böldüğümüz zaman cevabımız ne gelecektir? bir bölü üç gelecektir diyebiliriz. Yani şu açının tanjantı bir bölü üçmüş. O zaman C E'ye ne kalır otomatikman? on beş kalır diyebiliriz arkadaşlar. Gördünüz mü? Toplam fark sayesinde bu açıya ulaşabildik. Ben şunu net bileyim isterseniz. Tanjant kırk beş artı x bir daha hatırlatalım arkadaşlar. bir artı tan x bölü bir eksi tan x'tir. Bilginiz olsun. Burası eksili olursa, yani tanjant kırk beş eksi x olursa bunu da bir eksi tan x bölü bir artı tan x diye açayım. Özellikle şekilli şüküllü sorularda çok işime yarar. Bilgin olsun kardeş. Şimdi geldik yedinci sorumuza. yedinci sorumuza bize ne diyor? C B D E F G yayları eşitmiş. Tamam. Okey. C B yayı daha A B'ye göre küçükmüş. Tamam. Yani kırk beş. Değil mi? Eşit olsalardı kırk beş kırk beş olurdu. Demek ki C B kırk beşten daha küçük. Yukarıda verilen birim çember üzerindeki B, E, G noktaların koordinatları çarpımı. Hmm, koordinatları çarpımı. Şimdi zaten bu yaylar eşit ya. Onları gören merkez açılar birbirine eşittir. Yani bunları mesela birleştirdim diyelim şöyle. Tamam mı? Şu açı alfa, şu açı alfa, şu açı alfa, bunlar eşit. Şimdi şuradan dik attım. Şuradan dik attım. Mesela şuradan dik attım. Bunların hepsi de eşittir. Sonuçta hani birim çember olduğuna göre açılar da eşit. O zaman karşı kenarları da eşit. Mesela buraya ne diyelim? A diyelim. Buraya A diyelim. Buraya A diyelim. Mesela komşusuna buraya B diyelim. Buraya B diyelim. Buraya B diyelim. O zaman bunlar birbirine eşit olacaklardır. Çünkü hani yaylar eşit olduğu için şuradaki açılar eşit. E hipotenüsleri de eşit. E bu üçgenler nedir arkadaşlar? Eş üçgenlerdir. O zaman A, B, A, B, A, B diye üçgenler var karşımızda. Şimdi koordinatları çarpımı. Sonuçta koordinatları negatiflik pozitiflik oluyor. Hiç oraları karıştırmadan direkt uzunluktan gitsek. Şimdi bu noktanın koordinatı A'ya B'dir. Burası da uzunluk olarak A'ya B ama koordinat değeri olarak aslında bizim onu şöyle söylememiz lazım. Eksi B'ye eksi A dememiz lazım. Buna da mesela A'ya eksi B dememiz lazım.
Anlaştık. Sonra bunların hepsini çarparsanız ne elde edeceksiniz? A küp B küp eşittir üç kök üç bölü altmış dört elde edeceksiniz. O zaman buradan A çarpı B kaç gelecektir? Küp kökünü alıyorsunuz. O zaman burası üç kök üç oluyor. Alt tarafta altmış dörtten dört oluyor. O zaman A ile B'nin çarpımı nedir? Kök üç bölü dörttür diyebiliriz. Peki bakalım. B O E. B O E. B O E neresi güzel kardeşim? Şu açının nesini istiyor benden? Ölçüsünü istiyor. Yani doksan artı iki alfa istiyor. O zaman benim şu alfayı bulmam lazım. Şu üçgene bakalım. Şimdi A ile B'nin çarpımı kök üç bölü dört. Yani aslında A nedir? Sin alfadır değil mi? Çünkü sin alfa nedir? Komşu karşı bölü hipotenüs. Komşu bölü hipotenüs de neydi? Bu A'ymış, bu da B'ymiş. B de kos alfa. O zaman buradan yürüyelim. O zaman S ile C'nin çarpımı ne yaptı? Kök üç bölü dört yaptı. He, bak çaktım. Burayı iki ile çarparsan o zaman sol taraf ne yapar? Sin iki alfa yapar. Sağ tarafta ne yaptı? Kök üç bölü iki yaptı. Yani burası sin altmıştır. O zaman iki alfa kaçtır? altmış. Alfaya ne kaldı? otuz. O zaman o açının ölçüsü ne kadardır? yüz elli. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Bu soru için kaçtı bu? altı mıydı? yedi miydi? yedi idi. Ceyhan geldi diyebiliriz. Peki bakalım. Geldik sekize. Anam sekiz nerede? Şimdi şöyle bir tane kare vermiş. Şekil birde verilen A B C karesinin A D ve B C kenarlarının köşelerine, A D ve B C kenarlarının köşelerine uzunlukları karenin bir kenarına eşit olan yeşil mavi renkli lastikler yapıştırılmış. Tamam. Lastikler kareyi ortadan bölen doğru boyunca farklı iki kişi tarafından böyle çekiliyor. Tamam, anladım. Yani şunlar birbirine eşit. Doğru mu? Lastiklerin ilk boyları eşit de lastikleri çektiğiniz zaman o zaman boyları ne olacak? Eşitlikten çıkmış olacak. Peki. Belli iki farklı kişi tarafından çekiliyor. Sinüs A E F şu açı küçüktür C K, C K, C K, C K. C K burası. Şimdi buraya Y diyelim. Buraya alfa diyelim. Şimdi sinüs alfa küçüktür sinüs Y. Şimdi şu alfaya şuraya x diyelim. Şu ikisinin sinüsleri birbirine eşitti. O zaman biz şöyle diyelim. Sinüs x küçüktür sinüs y diyelim. Şu alfadan kurtulalım o çünkü aynı ölçüt değiller benim için. Çünkü çektiğim zaman içerideki açıları ben yorumlayacağım. O zaman sinüs x sinüs y'den küçükse bence sol taraftaki daha çok, e, sol taraftaki daha küçüktür. Daha küçükse daha çok çekmiştir. Yani daha çok çektiği için de daha dardır. Yani x y'den küçük oldu. Doğru mu? O zaman bu daha, mesela burası daha uzun. Şurası daha uzun gibi.
Peki E D büyüktür B K. Şimdi yorumlarımıza bakalım. Şimdi burası A olsun, burası B olsun. O zaman burası A sinüs x'tir. Burası da B sinüs y'dir. Şimdi o zaman A sinüs x ile B sinüs y birbirine eşit. X daha küçük. Yani burası daha küçük. Mesela sallıyorum. Yani sayısal olmaması itibariyle üç diyorum. Tamam mı? Burası da beş diyorum. Bu eşitliğin sağlanması için buranın beş, buranın üç olması lazım. O zaman A E B K'dan daha büyük olacak. Ters orantı. E D B K'dan büyük olacak. E D neresi? E D B K'dan büyük olacak. O da kabul. İkizkenardır ya. A E dedim ben ama A E de desen kabul. Yani birinci öncülümüz doğru. İkinci öncül kosinüs A E D. A E D kosinüs iki x diyor. Devam edelim. Kosinüs B K C. B K C kosinüs iki y'den ne diyor? Daha büyüktür diyor. Şimdi ne demiştik? X y'den küçüktü. Küçük açının kosinüsü daha büyüktür. Peki hocam geniş açı olursa? Geniş açı olursa da güzel olur. Burası negatif. Mesela burası pozitif olursa da kabul. İkisi negatif olsa da kabul. O zaman bu bence tutuyor. Güzel. Tersten sormuş. Güzel olmuş. Tanjant Eda. Edalı, işveli, nazlı. Eda. Eda burası. Değil mi? Evet. Tanjant kıbıcı. Kıbıcı, kıbıcı. Şimdi şurası x ise mesela şurası aslında doksan eksi x'tir. Öyle diyelim mi? Tanjant doksan eksi x diyelim. Tanjant kıbıcı'ya de kıbıcı'ya şurası da doksan eksi y diyelim. Tanjant doksan eksi y diyelim. Şimdi burası kotanjant x yaptı. Burası da kotanjant y yaptı. Şimdi şununla şunu yorumlayalım. Biz ne demiştik? X y'den küçük demiştik. Küçük açının kotanjantı daha büyüktür. O zaman bu da doğru abicim. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun çözümüydü. Evet, çok çetrefilli, tane tane dikkat etmeniz gereken bir soru. Çok da güzel soru. Tam yeni nesil ama zaman da kaybettirici ama aslında temel şeyleri biliyorsunuz ama onları kullanıyorsunuz. Peki bakalım, geldik dokuza. Sinüs alfa eksi beta artı iki kos alfa sin beta. Bunu açarsam ne gelir? Sin alfa. E, siz sevmeyeceksiniz şimdi yaptıklarımı benim ya. Neyse. Sin alfa kos beta eksi sin beta kos alfa artı iki kos alfa sin beta. Bak şurası artı bir yaptı. Yani şurası artı iki eksi birden bir geldi değil mi? O zaman burası ne oldu biliyor musun? Şöyle artı oldu. Yani burası sin alfa artı beta'ya döndü. Neresi orası? Burası abi. E sin alfa artı beta birbirini götürür bir. bir üzeri iki bin yetmiş bire halk arasında ne deniyor?
Puh, bir deniyor. Sen de bunu işaretlemişsindir var ya, Allah'tan son soru ya. Sen buradan bakıp bir olmadığını fark etmişsindir. Ama ilk söyleyeyim sana, sen ona bir diye atlamışsındır. Dörttür cevabımız. Doğru cevabımıza geldi. Denizli geldi. Ve böylece on dokuzuncu testi, on dokuzuncu testte beraber çözdük. Peltekleştim yine. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki testte görüşelim, tamam? Hoşça kalın.